Titreşim bir denge noktası etrafındaki mekanik salınımdır. Titreşim anında bir ses duyulur. Sesi meydana getiren titreşim hareketidir. Elimizi megafonun önüne tuttuğumuzda sesin titreşimlerini hissedip kulağımızda duyabiliriz. Bu da bize sesin havada ilerlerken çarptığı cisimleri titreştirdiğini gösterir. Titreşen cisimler katı, sıvı ve gaz ortamlarında ses çıkarır. Ama kulağımız her frekanstaki sesi algılayamadığından biz bu seslerin tamamını duyamayız. Bir teli iki nokta arasında gerip tel üzerine bir kuvvet uyguladığımızda tel molekülleri titreşir. Bu titreşme beraberinde bir ses oluşturur. Gitarda oluşan ses buna bir örnektir. Titreşim serbest ve zorlamalı olmak üzere ikiye ayrılır.
Serbest titreşim. Serbest titreşim bir başlangıç hareketi verilen ve daha sonra serbestçe salınmaya bırakılan sistemlerde meydana gelen titreşim türüdür. Bir çocuğu salıncakta sallarken arkasından itip serbest bırakmak ve bir akort çatalına vurup salınmaya bırakmak bu titreşim türünün örnekleridir. Mekanik sistemler serbest bırakıldıktan sonra kendi frekanslarında titreşeceklerdir. Sistemde sürtünme yoksa bu titreşim hareketi hep sürecektir. Yani sönümsüz titreşim oluşacaktır. Ortamda sürtünme varsa mekanik sistemler sürtünmeden dolayı enerjilerini kaybedip zamanla sönüme gideceklerdir.
Zorlamalı titreşim. Zorlamalı titreşim, değişen bir kuvvet veya hareketin bir mekanik sisteme uygulanmasıyla oluşan titreşim türüdür. Çamaşır makinesinin titreşimi, araç titreşimleri ya da depremde bir binanın titreşimi bu titreşim türünün örnekleridir. Zorlamalı titreşimde titreşimin frekansı, uygulanan zorlamanın veya hareketin frekansına bağlıdır. Sarsıntı veya titreşim hareketlerinin bir ortam aracılığıyla iletilmesine dalga hareketi denir. Esnek cisimlere bir kuvvet uygulanıp cisim serbest bırakılırsa titreşim hareketi yapar. Durgun suya atılan bir taşın suya çarptığı noktadan çıkan ve suyun üzerine daireler şeklinde yayılan hareket, sarmal bir yayda oluşturulan ve yay boyunca ilerleyen sarsıntı birer dalga hareketidir. Dalga leğeninde su yüzeyine bir yaprak koyup dalgalar oluşturduğumuzda yaprağın aynı noktada aşağı yukarı hareket ettiğini fakat konumunu değiştirmediğini görürüz. Bu da bize dalgalarda ortamın hareket etmediğini gösterir.